E, video burada bir ara veriyorum. Çünkü tam e, makyajı yaparken kapı çaldı. Kapıya bakmaya gittim. Ve tekrar döndüğümde videoyu başlatmayı unuttum. Makyajımı da yaptım. Şu anda bir baktım videoyu çekmemişim. Ön kameradan gösteriyorum ama çok belli olmuyor. Bu yüzden hemen arka kamerayı şöyle nasıl göstersem, evet. Ups. Aynen. Böyle. Şu anda bu makyajı gideceğim, yıkayacağım ve tekrar yapacağım. Kapı çalıyor. Şöyle. Tekrardan merhaba. Bugün kardeşimle sinemaya gideceğim. Bu yüzden de bir makyaj yapayım, yapayım dedim. Ve bunu da çekmek istedim açıkçası. Ama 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 daha kremi sürmeden, ay pardon sürdükten sonra kapı çaldı. Kapıya bakmaya gittim. Ama gelince e, tekrar baş, başlatmayı unuttum. Bakalım. İlk önce e, B B krem süreceğim. Sonra e, kapatıcımı süreceğim. Sırasıyla zaten söyleyeceğim şimdi. Aslında saçım böyle de olabilir de. Normalde e, kremi biraz emmesini beklemek daha iyi olabilirdi. Sonra üstüne güneş kremi falan sürmek. Ama ben zaten güneş kremimi e, Ankara'da unuttum. Ankara'da okuyorum ben. Orada unuttum. Şu anda sadece kremle idare edeceğim. Cildimde çok fazla leke var böyle. Hani sivilce lekesi olsun. Ay, <laughs> yine bir geldi. Arkadan sesler gelirse kusura bakmayın. Ee, <laughs> belki kısarım buraları, bilmiyorum.
<laughs> Annemin iyi bari. Büyük ihtimalle biri, annem e, buranın karşısı direkt mutfak. Orada biriyle konuşuyordu büyük ihtimalle. Ay biri girip çıktı mutfağa da o yüzden ses bu kadar çok geldi. Aha, mahvettik. Neyse. Bunu da bugün çekmek istedim. Hani neden bilmiyorum, bir şey oldum. Normalde hani yanlış yaptım, tekrar sil yapla uğraşmazdım. Ama bugün gerçekten e, modum çok iyi ve defalarca böyle e, Instagram'a video, Instagram'a diyorum, YouTube'a video yüklemek istedim ama hep böyle bir yarım kaldım. Hiç cesaret edemedim ama bugün o cesaretimi buldum. Ki uzun zamandır da böyle yapmak istediğim bir şeydi bu benim. Yani ilk böyle e, YouTube'a var ya, bu benim buradaki ilk videom dedim mi bilmiyorum ama bu e, yüzümü gösterdiğim ilk video. Diğerleri benim e, daha çok hobimle ya da çalışmamla, çalışmalarımda, çizimlerimde. Yani aslında YouTube'daki ilk videom değil. Sadece yüzümü gösterdiğim ilk video. Arkadan çok fazla ses geliyorsa gerçekten üzgünüm. Efendim Fatih, video çekiyorum. Video çekiyordum da. Görünüyorsun zaten şu an. Şimdi. Neyse. Sürekli bölünüyor. O yüzden tam odaklanamadım. Çok beyaz olduk. Çok beyaz oldum. Çok. Şu kaşlarımı bir tarayayım. Gerçekten rahatsız etti beni. Kaşlarımı <clears throat> çok oynardım ben. Son zamanlarda e, biraz daha kendi şekline bırakmaya çalışıyorum. E, çünkü gerçekten çok incelmişti. Bir de çok yanlış bir alma taktiği uyguluyordum. Hani e, yukarıdan alıyordum ben. O normalde sadece alttan alınmış, yukarıdan sadece toplanırmış. E, ben bunu bilemediğim için kaşlarım çok fazla düştü. Yani çok düşürdüm kaşlarımı. Bu yüzden e, yukarılardan biraz bırakmaya başladım. Gözlerime bakın nasıl kanat oldu. Batıyor bir de. Ah, saldırıyor. Şimdi. Hmm.
Böyle bir palet kullanacağım. Rossmann'dan almıştım. E, renklerini beğeniyorum. Hem mat hem de parlak renkleri var içinde. İlk önce açık bir ton kullanacağım. Ne kadar görünüyor bilmiyorum. E, bunu biraz da hani çok sabitlemek için göz üstüne kullanıyorum. Pudra da kullanabilirsiniz ama biraz daha sabitlesin diye, diye açık bir ton kullanmak istedim ben. Ee, sonra şuradan hemen bir kahverengi alıyorum. Ay, üflemeyecektim.
Bu fırçaları üfleme alışkanlığından vazgeçmeye çalışıyorum da. Daha temiz olsunlar. Ve mesela siz üflediğiniz zaman ağzınızdan çıkan her, her damlacık böyle orada yer edip sonra e, palet, palete geliyor. Palette de kalıyor onlar öyle. Tamam.
Çok bu tarafa dönmemeye çalışıyorum ama biraz
Şöyle sonlara şuradaki hemen mordan biraz aldım. Dediğim gibi uygun fiyatlı bir palet ve hem, e, kullanacağınız birçok renk içinde bulunuyor. Yani parlak da kullanmak isterseniz, mat da kullanmak isterseniz ve biraz da canlı e, renkler, renklerin olması daha güzel bence. Yine aynı mordan alıyorum. Bunu biraz böyle e, yoğun olarak kalmasını istiyorum gözümün üstünde.
sonrasında e, tekrardan üstüne şey ekleyeceğim. Simli bir e, far ekleyeceğim ama bu mor olmayacak. Turuncu olacak. Gözüm de kanlanınca üstüne bir de mor far sürdüm. Allah'ım. Çok garip duruyor. Evet. Evet. Sonlarda kullandığım bir fırça vardı ya. En son mor renk kullanmıştım bununla. Tekrar alıyorum ve e, bu kısımları dağıtıyorum. Evet. Buradaki moru iyice dağıtacağım. Böyle. Sonra tekrar alıp sondan ortaya doğru geleceğim. Ee, ilk eklediğim mor da hani biraz yetersiz bulduğum için bunu yapıyorum. Bunu biraz yaydıktan sonra sonlara biraz koyuluk e, katmak istiyorum. Bu yüzden de biraz siyah ekleyeceğim. Bunu e, biraz yayacağım. Sizin e, karıştırma fırçanız varsa onunla yayın. Yoksa böyle güzelce tozunu alın üstündeki farı. Sonra yaymaya çalışın. Onları biraz fazla dağıttım. Buraları siliyorum.
Ortaya e, daha sonra ufak ufak rötuşlarla yine toplarsınız. E, bir kabasını şekillendirmek istiyorum. Bu yüzden de e, ortaya ışıltı vereceğim rengi alacağım şu anda. Evet. Şimdi buldum. Buraya e, şu rengi alıyorum. Gözümün üstüne bırakıyorum. Bunun üstünde biraz sim kaldı. Bunu biraz sonra e, göz altlarımda da kullanacağım. Ondan önce gözümün üstünde kullandığım mordan biraz da göz e, altlarımdan geçeceğim. Biraz göz kalemi kullanacağım. Biraz daha bütünleştirmesini istiyorum. E, bir tabanı elde etmek istiyorum. Bir tane sivri eyeliner fırçası olur ya da kaş e, fırçanız olur. Böyle sivri uçlu bir fırça istiyorum. Bununla tamam, moru kullandığım e, fırça zaten öyle bir fırçaydı. Onu hemen biraz alıyorum üstündeki şeyi. Kalemin ucundan biraz siyahlık alıyorum. Ve buraya yayıyorum. Bunu farla da yapabilirsiniz. Gözlerim şu anda biraz aşağı düşük e, gözüküyor. Bunun için e, biraz önce aldığım siyahtan tekrar biraz alacağım ve bunu gözün üstüne doğru yedireceğim. Ama bu sefer biraz daha e, sert uçlu bir fırçayla yapacağım bunu. Hafif bir şekilde dokunarak yayıyorum. Ben yine tekrar mordan çok hafif alıyorum ve siyahlığın üstünden uyguluyorum. Ve e, biraz önce hani gözün üstüne kullandığım bu e, turuncu simden de fırçamda kalan kısmını uyguluyorum çünkü çok yoğun e, olmasını istemiyorum. E, highlighter ve rimelimi kullanacağım. Kaşımı doldurmak istemiyorum şu anda. E, çünkü çok yoğun geliyor bana kaşlarımı doldurunca. Bilmiyorum, bazen hoşuma gitmiyor. Toparlayacağım şu kısmını sadece. Hı. Tamam.
Şimdi rimelimi süreceğim. Normalde e, biraz böyle yoğun renkli makyajlar yaptığımda bir iki e, normal standart uzunluk hani e, kirpiklerden bir tanesini ortadan kesip sadece sonlarına takıyorum, öyle kullanıyorum. Biraz daha yoğun e, durması hoşuma gidiyor. Ama bugün umarım mahvetmem. İlk videoda tam bu gözüme. Çok fazla kontür kullanmadım. Hatta hiç kullanmadım diyebilirim. Bir allık süreceğim sadece. Pardon. Aha. Bu gözüm. Ne unuttum. Highlighter'ı kaş altlarıma ve ve göz pınarıma sürmeyi unuttum. E, bu çok önemli bir adım bence. Direkt duruşunuzu değiştiriyor. Gözlerinizin bakışını değiştiriyor. Hemen allığımı da süreyim ve bitireyim. Kontür fırçasıyla allık süreceğim şimdi. Kontür fırçası. Umarım e, videoyu beğenir ve kanalıma abone olursunuz. Bu gerçekten beni mutlu eder. Ve videoların devamı çekmemi de beni teşvik eder. E, çünkü uzun zamandır hayalimdi. Uzun zamandır istediğim bir şeydi bu benim. Videomun e, ilk zamanlarında, hani ilk çektiğim video zamanlarında cesaret edememiştim. E, bundan bir dokuz yıl önce falan herhalde cesaret edememiştim. Ama şu anda cesaretimi topladım, karşınızdayım. Lütfen benim bu cesaretimi kırmayın. Beğenin videoyu. Ee, Biraz dudak kremi kullanıyorum. Dudak. Tampon hareketlerle uygulayacağım.
Biraz sileceğim çünkü biraz turunculaştı. <clears throat> Normalde bu kadar turuncu bir ruj değil. Hatta biraz da pembe. Sadece rujum böyle ilk sürdüğüm gibi durmadı. Büyük ihtimalle o da altında kullandığım e, dudak kreminden kaynaklı. Diğeri biraz daha renkli bir dudak kremiydi. E, video böyle. Umarım beğenmişsinizdir. E, dediğim gibi videoyu beğenip kanalıma destek ol- olursanız çok mutlu olurum. Şimdiden çok teşekkür ederim. İyi günler. İyi günler.